Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Tektonik depremler yer yapısının kırık olduğu levha sınırlarında yaygın olarak görülür. Haritada numaralandırılmış alanların hangisinde tektonik deprem görülme olasılığı daha azdır? Bakın Ö S Y M'nin en sevdiği soru kalıplarından biridir. Bir dünya haritasını karşıma aldığımda nerelerin kırıklı olduğunu, dolayısıyla nerede deprem, volkan, tsunami riskinin olduğunu bilmemi istiyor. Çok basit bir şey göstereceğim size. Bakınız dünyada üç tane büyük deprem kuşağı var. Hemen bunları göstereyim. Önce dünya haritasını karşıma alıyorum ve Pasifik Ateş Çemberi diye dünyanın etrafını şöyle bir dolaşıyorum. Bakın Asya'nın doğusundayım. Rusya'nın doğusundan Kamçatka Yarımadası'nın oradan geldim. Japonya'yı içine aldım. Çin'in doğusunu aldım. Endonezya, Malezya, Filipinler, Avustralya'ya çok dokunmadım. Yeni Zelanda'nın da içinden geçtim. Hemen diğer tarafa dönüyorum. Bakın Alaska'nın olduğu yerden başladım. Amerika'nın batısındayım. San Andreas fayını geçtim. Meksika'yı, Panama'yı geçtim. Peru'dan, Şili'den aşağı doğru indim. İşte bu maviyle gösterdiğim yer Pasifik Ateş Çemberi olarak adlandırılan dünyadaki en büyük depremlerin, en büyük volkanik faaliyetlerin, tsunamilerin görüldüğü yer. Bunu aldım. İkincisi, bakınız dünya böyle bir puzzle'ın parçası gibi sanki ayrılmış gibi duruyor kıtalar. Bakın şöyle Atlas Okyanusu'nun sağa sola doğru açıldığını gördüğünüzde burası da Atlantik deprem kuşağı ve beni ilgilendiren sadece bir tane ülke var. Bakın o ülkede hangisiymiş hemen göstereyim buradan. Bir ada devleti olan şuradaki İzlanda. Tamam, bunu da gördüm. Üçüncüsünü söylüyorum. Üçüncü deprem kuşağını söylüyorum. Bakınız onun da adı Alp Himalaya deprem kuşağı. Neden Alp Himalaya deprem kuşağı diyorum? Çünkü Avrupa'nın batısında Alplerde başlıyor. Himalayalarda son buluyor. Türkiye'yi de içine alan bu kuşağın adı Alp Himalaya deprem kuşağı. Peki bitti mi? Bitmedi burası. Dikkat edin. Türkiye'yi tam ortalayacak şekilde bir de Doğu Afrika kırığı ekliyorum. Yani kabaca şöyle bir T harfi yaptığımda Türkiye'yi de içine alan bu kuşağın da fay hatlarının geçtiği, depremlerin olduğu bir kuşak olduğunu unutmuyorum. Dolayısıyla toparlıyorum. Bakın nerelerde tektonik deprem riski yüksekmiş, yani yer yapısı kırıklıymış. Bir kere Pasifik Ateş Çemberi'ni aldım. Hem sağdan hem soldan. Atlantik deprem kuşağını aldım. Sadece İzlanda'yı bağlayan bir durum var ve Türkiye'nin de içinde olduğu Alp Himalaya deprem kuşağını aldım. Bir de Afrika'nın doğusunu da Türkiye'nin bulunduğu yerden aşağıya doğru kırdım. Dolayısıyla şimdi bakıyorum bu bilgiler doğrultusunda üç ile gösterilen yer Orta Amerika'nın olduğu yer Pasifik Ateş Çemberi'nde kalıyor. iki ile gösterilen yer Japonya, yine Pasifik Ateş Çemberi'nde. bir ile gösterilen yer Yeni Zelanda, yine Pasifik Ateş Çemberi'nde. beş ile gösterilen yer İtalya'nın olduğu yer, Avrupa'nın olduğu yer Alp Himalaya deprem kuşağında yer alıyor. dört ile gösterilen yer bu fay hatlarının, deprem kuşaklarının uzağında. O yüzden burada tektonik depremlerin, yani fay hattına bağlı depremlerin oluşmasını beklemiyorum. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D seçeneği oldu. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.